Biz İslamiyet'in, Müslümanlığın ve Türkiye'mizin kıymetini bilelim. Bakın ben oradaki bir dakika.
Affedersin, neremiz Müslüman ki? Şu an bu devirde abi kardeşi tanımıyor, amca yeğenini tanımıyor, yemek saklıyor şimdi birbirinden paraya. Bir öz abine dayına gidiyorsun ki bana yüz milyon diyorsun ver, cebi para dolu kartı vallahi yok diyor. Bizim neremiz Müslüman ya? Müslümanlık bu mudur bizim?
Tamam, hak, o yönde haklısın ama ben şunu söyleyeyim. Ben sana şunu söyleyeyim. Ben şimdi çok yurt dışında gezdim. Buradaki vatandaşlara diyorum ki gidin bir Endülüs'ü gezin.
Abi soru cevap gidelim çünkü çoğu konu çok dağılıyor.
Yok ben ben hayır ben siyasete ben siya, siyasete girmek istemiyorum.
Yok benim soruma cevap vermeyeceksen gerek yok konuşmaya. Tamam, teşekkürler o zaman. Ekonomiyi soruyorum.
Vallahi ekonomi, ben sana bir şey diyeyim. Ekonomi batmış. Ben sana bir şey diyeyim. Bu ekonomi nasıl düzelir bilir misin? Çaldıkları parayı kasaya koysalar, bir dakika, çaldıkları parayı kasaya koysalar düzelir bu ekonomi.
Müslümanları yapılanları görüyorsunuz. Bizi Kürt'e, Türkiye düşürüp yabancılara.
Bir şey diyeyim. Şuradaki çay,
Abi müsaade et bir röportaj yapayım ya.
Tamam da bak ben sen hayır ben sen istediğini
Tamam seninle konuştuk.
bir saniye abi.
Sen soruma cevap vermiyorsun ki.
istediğin duymak iste hayır sen duymak iste
Ben ekonomi
Abi bir saniye ya.
sen duyma duyma du,
soruyorum, bana diyorsun Almanya'da o şu bu.
Ya bir saniye abi.
ben söyledim ekonomik cevabını da verdim.
Teşekkürler abi.
Ama sen duymak istediğini duymak istiyorsun.
Abi.
Duymak istemediğini istemeyince kapatıyorsun.
Abi konuşturmuyorum.
Konuşturma tamam.
Konuşturmuyorum, teşekkür ederim.
Konuşturma. Özgürlüğün nerede senin?
Abi özgürlükten bahsedersek sen buradan çıkamazsın.
Nereye çıkamayacağım ya?
E ne özgürlüğünden bahsediyorsun?
Ne?
Hemşeri biraz müsaade et.
Efendim.
Sabahtan beri sen konuşuyorsun. Biraz da o konuşsun.
Tamam buyur, buyur.
Ha?
Buyur abi buyur konuş.
Musa
Buyur amca.
Adam ekonomi diyor, adam diyor
müsaade aldım ondan. Müsaade aldım.
Aldın mı?
Aldım aldım.
dinimize sahip çıkalım.
Biraz tutsun.
Ya ne, niye sahip çıkıyorsun ya?
Sabahtan beri konuşuyor. Farkındayım.
Namazına engel olan mı var? Yani o arkadaş kılar, kılmaz. Kime ne? Yani bana ne, sana ne? Hayır, adam ekonomi soruyor. Diyorsun ki dinimize sahip çıkalım. Çık, çık. Bak Filistin vize istemiyor, gidebilirsin. Ya istersen gidersen uçak paranı da ben vereyim. Savaşacaksan.
Ben bir şey diyeceğim abi. Filistin Türkiye'yi uluslararası arenada hangi alanda destek verdi? Aldığı bütün kararlar Türkiye'nin karşısında kararlar aldı. Hani Müslümansın, onlar da Müslüman abi.
Ya siz
Onlar da bizim yararımıza karar alsınlar.
ya sen sen haklısın da bak bazı şeyler var. Oynanan oyunlar onları bilmiyorsunuz.
İşte Allah peygamberle olmuyor sadece, biraz kullanmak
Abi
O, ol, olmuyor.
lazım.
oynanan oyunları pardon sen nereden biliyorsun? MİT'ten falan mısın yani? Ya da Mossad'dan falan mısın yani? Hani nereden biliyorsun? Ben niye bilmiyorum da sen biliyorsun. Nasıl biliyorsun? Ya gezerek oynanan oyunlar görünür mü ya? Ben de geziyorum ama hiç oynanan oyun görmedim. Sadece Türk şeyi gördüm. Folklor oyunu gördüm. Tiyatro oyunu gördüm gezerken. Ama bize oynanan dış güçler, iç güçler hiç görmedim yani. Niye görmüyorum? Çok da gezerim ha. Yani bayağı da gezerim. Senede iki üç gün ay gezerim. Ama oradaki adamın bizim üzerimizde oynadığı bir tane oyunu görmedim. Yani bir anlatsana sen nasıl görüyorsun gezerken yani?
Gezdin mi sen?
Yerleri geziyorum.
Amerika'ya gittin mi?
Bir bak bak ben tarih ben tarihi okuyorum. Dün ne okudum biliyor musun? Dün ne okudum biliyor musun? Bak bak dün
Yerler niye yok? Orada yerler niye yok?
ya dün ne okudun?
Tamam abi, en çok sen gezdin.
Bak ben dün ne
Tamam sağ ol.
Tamam dur abi.
okudum biliyor musun? Ben dün ne okudum? Birinci Dünya Savaşı'nda bin dokuz yüz on yedi senesinde bir tane Filistinli bilmem ne han bu isyan çıkartıyor Osmanlı İmparatorluğu'na karşı. Ondan sonra tüm Müslümanların kendisini başı ilan ediyor. Ondan sonra İngiliz hükümeti bunu kabul etmiyor. O aralar İngilizlere yaslanmış şeyler Filistinliler Osmanlılara karşı. İngilizlerle bir olup Osmanlı'yı arkadan vuruyorlar. Filistin halkı, aç internette oku, güzel birçok yerde var. on beş bin tane Osmanlı askeri, halk yapıyor bunu. Silahı olmadığı için gözlerini oyarak öldürüyor. Aç oku. Endülüs'ü gezdin, gezerken sen sadece ne görürsün biliyor musun? Cami görürsün, medrese görürsün, Tarihi yer görürsün. Oynanan oyun ya nerede kalmamış?
Bir tane Müslüman bırakmamışlar orada.
Hepsi yerinde duruyor. Kim nereye yıkmış ya?
Bir tane Müslüman bırakmamışlar ya.
Ya bırakmaz. Sen satarsan vatanın toprağını, ondan sonra gidip de gidip de İngiliz'e yamanırsan bugün de ağlamayacaksın.
beş yüz sene Yunanistan'da hüküm sürmüşüz. Ne diline, ne dinine, ne e, kültürüne karışmışız. Ama bunlar Alman Alman'ı çekemiyor. Batı Almanya, Doğu Almanya'yı çekemiyor. Biz
Peki sen sen Almanya'da Almanya'da
Vermiyorsun da gidin Cezayir'de, Cezayir'de, Fas'ta, Afrika'da ne oyunlar döndüğünü gidin görün.
ya kardeşim oyun oyun oyunu oyunu yersen bak oyunu yersen ya yemeyeceksin.
Bugün oyun dönmüyor diyorsunuz. Bütün bütün o kafir dediğimiz Avrupa Birliği bilmem nesi orada ins bak kusura bakmayacaksın. Bak kusura bakmayacaksın abi.
Şunu bileceksin.
Orada insanlar, çoluk çocuk katlediliyor yıllardır.
Bir bir Hristiyandan
İki tane, bin tane İsrailli öldü diye hepsi ayağa kalktı. Amerika, Fransa'sı bilmem hepsi uçak gemisi gönderdi değil mi?
kendi düşen kendi düşen ağlamaz.
Zevkten. Bak hayır kusura bak, hiç kusura bak.
Kendi düşen ağlamaz. Bak Suriye'de aynı şey oldu.
Her hata yap Allah Teala.
Nedir? Özgür. Ama çok konuşuyorsun.
Sen hiç diyor musun?
Sadece sen konuşuyorsun yani.
Hayır.
Ben konuşurken de sen konuşuyorsun.
Sen beni konuşuyorsun, ben dinledim. Dinledim. Allah Teala tövbe ettiğinde, tövbe ettiğinde affetmiyor mu?
Abi şöyle geçeyim mi?
Hata yapar, Müslümandır, insandır, kuldur, hata yapar. Peygamber dahi.
Allah'a ya sözüne bak, bana Allah'la gelirsen ben giderim ya.
Niye karıştırmayalım? Niye karıştırmayalım?
Allah o sen git ne yapıyorsun? Namaz mı kılıyorsan kıl. Or ben inanmam yani.
Niye? Sen Allahsız mısın?
Ben Allah'la
E tamam,
Seni ilgilendirmez.
kimseye gitmem.
kusura bakma o zaman.
Gitmem.
E tamam zaten.
Ben çünkü benim hayat tecrübem, benim hayat tecrübem bu.
Ya inanmıyorsa zaten zaten Heh, o yüzden zaten inanmıyorlar.
Allah'la gelen kandırmaya geliyordur yani.
Oyun olduklarına o yüzden inanmıyorlar.
Ya sen inandığın için bu haldesin değil mi? İnanmayan, putperest olan, bak putperest olan uzaya gitmiş.
Ya
Telefon yapmış, senin cebine sokmuş. Lan putperest adam ya. Putperest, putperest. Bir tane yapıyor, puta tapıyor.
ne zamandan beri yapıyor?
Sen niye olamıyorsun?
Ya ne zamandan beri yapılıyor?
Ya yaptığı zamandan beri yapıyor.
Ne zamandan beri yapılıyor?
Ne zamandan beri?
Os Osmanlı zamanında yapılanları biliyor musunuz?
Ne yapılmış mesela?
Tabii bilmiyorsunuz da ne yapılmış? Bütün yapılanları bilin, yani
Ne
Say abi ne
inceleyin.
yapılmış? Ne yapılmış?
yapılmış abi? Ne icat edilmiş Osmanlı döneminde, buyurun.
Mesela ne icat edilmiş?
Biz de öğrenelim, bilmiyoruz.
Ha, Almanya'da sanayi devrimi yaparken
Öğrenmiş olalım milletçe.
Almanya'da sanayi, sanayi devrimi kaçta oldu? bin dokuz yüz
ne
bin dokuz yüz beş bin
otuzlarda.
yapmış ya?
dokuz yüz on.
otuzlarda yapıldı. Biz neyle uğraştık?
Cehaletle.
Adamın başörtüsüyle uğraştık, şalvarıyla uğraştık, bilmem nesiyle uğraştık.
Cehaletle uğraştık. Cehaletle uğraştık abi.
Hala onunla uğraşıyorsun.
Ne cehaleti, geçin bu işleri ya. Hayır, hala cehalet.
Eteğimin boyu kaç santim? İşte bıyığın var mı?
İşte sizin gibiler uğraşıyor. Sizin gibiler uğraşıyor. Oraya başörtülü giremezsin.
Benim gibi derken neyi kastediyorsun?
Buraya niye giremezsin? O da insan. O da insan kardeş. Sen serbest de ona niye yasak? Niye niye yasak?
Ne yasak? Kime yasak? Sen bak böyle genel genel konuşunca hiçbir şey anlaşılmaz.
Genel olarak bak.
Somut örnek vereceksin. Bak somut örnek vereceksin. Diyeceksin ya diyor oraya girmek, buraya girmek. Nereye girmek?
Kamu kurumlarında bilmem nelerde yasak değil miydi bugüne kadar?
Niye yasak?
Başörtüsüyle, şalvarıyla, bilmem nesiyle.
Şalvar hiçbir zaman yasak olmadı.
Ne zaman?
Şalvar hiçbir zaman yasak olmadı.
Ya sarıkları kim astı?
Başörtüsü bile yasak.
Kim astı? Şapka kanununa çıkanı kim astı?
Başörtüsü bile yasak olmadı. Bak başörtüsü bile.
Şapka kanununa çıkanı kim astı? Kim astı?
Ya kardeşim o zamanın şartları öyleydi.
Heh, o zamanın şartları da öyleydi.
O zamanın şartları öyleydi. Ülkeye bir devrim getiriyorsun, bir şey getiriyorsun. Yani o şapka kanununa karşı çıktığı için asılmadı. Buna karşı ayaklandığı için asıldı. Ayaklanıyor, ayaklanıyor, tamam mı? Böyle ortalığı sen bugün bir birisi ayaklansa hapse atılmayacak mı?
Ayaklanmıyorlar, gezmiyorlar mı?
Hapse atılıyorlar işte.
Kim atılıyor hapse? Kime attılar?
Bütün ayak gezicilerin hepsi hapiste burada.
Ya hiç daha daha iyi İddianamesi bile
Yok, Ya. Ya.
Nasıl yok ya?
olmadan yıllardan beri milletvekili, millet
Yok tabii ne, ne, ne hapiste istedikleri gibi haka, her türlü
Mücella Yapıcı,
milletvekili
her türlü
Osman Kavala,
hapiste şu anda.
hakareti bilmem ne yapıyorlar, geziyorlar.
Bak milletvekili şu anda milletvekili.
Can Atalay.
Gezi davasından dolayı normal şartlar altında onun dosyasının kapatılıp dokunulmazlığı var çünkü milletvekilliği düştükten sonra yargılanması lazım.
Dokunulmaz meclis kaldır.
Kaldırmıyor.
Nasıl?
Hukuk mu var? Hukuk mu var yani? Yapmıyor.
Hukuk var tabii.
Yapmıyor.
E varsa niye kaldırmıyor abi?
Yapmıyor. Yani ülkeyi bir kişi yönetiyor. O ne isterse o oluyor.
Bir kişi yönetmiyor bu ülkeyi.
Bir kişi.
Bir kişi size öyle geliyor işte. Siz oradan baktığınız için.
Abi şu Osman Kavala'yı açıklayalım buyurun.
O,
He.
Abi bir müsaade edelim.
orası neresi ya? Ede.
Osman Kavala'yı açıklasın abi buyur.
Bilmez.
Osman Kavala, Mücella Yapıcı, Can Atalay bugün hapisteler biliyorsun.
E niye niye hapisteler?
Mesela Can Atalay bugün söylüyorum abi.
Niye hapisteler ama? Niye? Söyle. Niye hapisteler?
Gezi davasından dolayı hapisteler.
E, Gezi davası isyan değil miydi?
Bütün bir milletin isyanını üç kişiye mi yıkmak gerekiyordu?
Ha, ama başı kimdir? Yöneten kimdir kardeşim? Sen bütün milleti mi asacaksın? Şapka devriminde herkesi mi astılar? Hayır. Baştakileri asmadılar mı? He, isyan.
Sadece vatana ihanet edenleri astılar.
Destekliyordu Gezi Parkı'nı o zamanlar.
Nasıl?
Devlet Bahçeli de destekliyordu Gezi Parkı'nı. Şimdi de iktidarın ortağı.
O zaman Tayyip'e sövüyordu.
Abi böyle gelsin.
Şimdi farklı oldu.
Şimdi de Tayyip'in ortağı. Gezi'yi destekliyordu o zaman.
O zaman destekli dönebilir. İnsan yanlıştan dönemez mi?
E, yanlıştan dönüyorlar değil mi? Onlar yan, yanlışa dönünce suçlu oluyorlar. Yanlışı savunanlar şimdi de suçsuz oluyorlar.
Yanlışa devam edersen suçlu olursun. Ama yanlıştan dönersen tabii.
Suçsuz oluyor. E tamam o zaman şeyde yanlıştan döndü. Can, Can Atalay mesela cezaevinde.
Dur onu ekleyeyim mi abi? Abi Can Atalay bugün Hatay'dan milletvekili seçildi. Sen biliyor musun Can Atalay'ın kim olduğunu?
Yok tanımam.
Bilmiyorum. Hatay'da milletin takdirini kazanmış, milletvekili seçilmiş. Millet yani gitmiş oy vermiş o adama. Beni meclise temsil etsin diye bugün hapiste.
E tabii bir gidin bakın. İzmir'de de oy verdiklerine bakın.
Ya İzmir'de Can Atalay'ı soruyorum şimdi sana abi ya.
Bir benim ya ben sana bak ama ben sana örnek veriyorum.
Bak sen cevap veremeyince bak konu değiştiriyorsun.
Örnek hayır hayır örnek veriyorum ben size. Örnek veriyorum. İzmir'de seçmiyorlar mı? Bizim atamıza, Osmanlımıza hakaret edenlere hala oy vermiyorlar mı?
Osmanlı Selçuklu niye atan, atan değil? Niye hep Osmanlı'yı dile getiriyorsunuz? Osmanlı'dan Osmanlı'dan önce yirmi tane belki Türk devleti var. Niye onları söylemiyorsunuz? Hep Osmanlı, hep Osmanlı.
E tamam, Osmanlı en son yıkıcı olduğu için sürekli Osmanlı'ya hakaret edildiği için.
Kim hakaret etti abi Osmanlı'ya?
Ya Osmanlı'yı kim hakaret ediyor ya?
Buyurun kim hakaret etti?
Ya et, etmedi mi?
Kim hakaret ediyor?
İzmir milletvekili etmedi mi Osmanlı?
Kim abi?
Kim hakaret ediyor?
İzmir Belediye Başkanı etmedi mi?
Ne ne dedi?
Tunç Soyer Osmanlı'ya hakaret mi etti?
Ne dedi?
Etti.
Ne dedi?
İftira atıyorsun sen.
Ya bırak etti işte.
Ne dedi abi? Kim abi ne dedi söyle.
Gidin açın.
Tamam dur bulalım, dur bulalım.
Ya açın bakın ya. Ya ne diyorum ya? Ya arka geçin bu işleri ya.
Gel bulalım.
Eyvah cevap veremedin gidiyorsun abi. İddianı kanıtlamadın gidiyorsun.
Bunlar da gösterdi bak, inkar ediyorsunuz ya.
Sen söyleyemiyorsun ama.
İnkar ediyorsunuz bak televizyon.
Bu gence sözüm var hemen veriyorum amca.
Şimdi sen bana ekonomiyi sormuşsun değil mi? Bak bu ekonomik nasıl düzelir biliyor musun? Çaldıkları çaldıkları parayı bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Şurası teknoloji böyle bir şey mi abi?
Tamam, H D P'li bir milletvekiliymiş.